Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı bağış yapanlar ödüllendirildi. Başkan Ali Arpasatan öncülüğünde çalışmalarını sürdüren ve güçlü yönetimiyle Kahramanmaraş ekonomisine yön veren kuruluşlardan olan KASİAD, sosyal sorumluluk çalışmalarını da sürdürüyor. Bu kapsamda KASİAD yönetimi geçtiğimiz haftalarda Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı için bağış kampanyası başlatmış ve kentteki iş insanları Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'na bağış yapmıştı. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nda bağış yapan iş insanları için Ramada Otel'de madalya töreni düzenlendi. Törende kürsü konuşmasını gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Tümgeneral Sadık Piyade programın hazırlanmasına emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu kampanyanın gerçekleşmesinde emeği geçen, bu kampanya vakıf adına ilk defa böyle büyük çaplı bir kampanya. Şehir olarak da ilk yapan şehir. Emeği geçen başta Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Bey ve üyelerine, yine hakikaten bizim vakfın bir elemanı gibi çalışan ama fare, para mara almayan, etmeyen Yönetim Kurulu üyemiz, Fahri Tanıtım Kurulu üyemiz Rüstem Bey'e, Mustafa Bey'e ve onlarla beraber çalışan Mersin temsilcimiz Faik Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum onlara ben.
KASİAD Başkanı Ali Arpasatan, Barış Pınarı Harekatı ile tüm dünya karşımızda olsa da bölgedeki masum halkın kalbi bizimle beraber atmaktadır dedi.
Barış Pınarı Harekatı bir kere daha göstermiştir ki tüm dünya karşımızda olsa bile bölgedeki masum halkın kalbi bizimle beraber atmaktadır. Bunun farkında olan emperyalist güçler mümkün olduğunca bizi bölgeden uzak tutmaya çalışmaktadırlar. Barış Pınarı Harekatı ile bölgeye barışın geleceğinden, güvenliğimizden ve sınırlarımızdan kimsenin endişesinde olmaması gerekir. Yeter ki biz iç cepheyi sağlam tutalım. Unutmayalım ki Kurtuluş Savaşı'nda ve Kıbrıs Barış Harekatı'nda tüm dünya karşımızdaydı. Barış Pınarı Harekatı esnasında şehit düşen asker ve sivillerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dilerim.
KASİAD Başkanı Ali Arpasatan ile Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Tümgeneral Sadık Piyade'nin konuşma yaptığı törende bağışta bulunan iş insanlarına madalya verildi.
Maraş bizi yine duygulandırdı, bayrağı işte. Kahramanmaraş'a hiç gelmemiştim. Ama sonradan öğrendim ki ben Kahramanmaraş'ın çok önemli bir bölümünün bir parçasıyım. 172. Zırhlı Tugay Kahramanmaraş'tan Silopi'ye intikal ettiğinde oranın Tugay komutanıydım. Şu anda buraya gelen 2. Zırhlı Tugay'ın da İstanbul'da Tugay komutanıydım. O nedenle aslında ben Kahramanmaraşlıyım birazcık. Şimdi Kahramanmaraşları bir kere tebrik ediyorum. Özellikle Kahramanmaraş Sanayici İş Adamları Derneği'ni ve bu organizasyonu düzenleyen vakfın Fahri Tanıtım Kurulu üyelerini şükranlarımı sunuyorum.
Kahramanmaraşlara da bu ince duygularından, bu hassasiyetten dolayı da teşekkür ediyorum. En büyük şu ana kadar vakıf adına yapılan bir organizasyon. Bağış miktarı oldukça yüksek ama o yükseklikten çok vakfın görünürlüğü açısından da büyük destek sağladılar bize.
Törende madalya alan iş adamları Aksu Haber açıklamalarda bulundu.
Benim amacım Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nı tanıtmaktı Kahramanmaraş halkına. Buna tabii Aksu TV olarak da siz de aracılık ettiniz. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Sadece burada olan insanlar değil, tüm halkımız bunu seyrederekten öğrenecekler. Bir şeyi başlattık bence. Bir de ilginçtir, 1 Ekim 15 Ekim tarihleri arasında başlattık kampanya. 9 Ekim'de Barış Pınarı Harekatı başladı. O operasyona denk geldi. Halkımızın böyle bir manevi atmosferde ben yoğun katılım olduğunu gördüm. Herkes gönüllü bir şekilde katıldı. Görüyorsunuz işte öğrencilerden iş adamına kadar. Buna ihtiyaç olduğunu düşünüyordum. Hem Kahramanmaraş'ta hem ülkemizde. Ben diğer şehirlere de örnek olacağımızı düşünüyorum. İnşallah devamı gelir bunların.
Söz konusu vatan olunacak. Tabii vatanımız için elimizde ne varsa bunu vermek. Kurtuluş Savaşı'nda da böyle olmuştur. Herkes evinde ne varsa ekmeğine kadar ordusuna vermiştir. Biz de o yüzden ordumuzun devamlı yanında oluyoruz. Ve bunun devamını diliyorum. Yani bu yapılan bağışlar bitmesin. Bunlar devamlı lazım olan şeyler. Türk Silahlı Kuvvetlerini güçlendirmek için elimizden geleni yapmamız lazım. Biz de buna örnek olabilmek için bu küçük bir bağışları yaparak milletimizin ordunun yanında olduğunu söyledik ve bu bağışların devamını diliyorum ben.
Çok onurlu bir davranış. KASİAD'ın önderliğinde 1 milyon 70 bin lira gibi tüm sanayicilerimizin ve şahsi kişilerin bağışıyla tabii bir araya getirilen bu miktar bizim için onur verici. Tabii Kahramanmaraş'ın bu konuda yeri bambaşkadır. Bunun için de şehir olarak bir ilki gerçekleştirip TSKGV'ye ilk bağışı yapan, toplu bağışı yapan şehir olmaktan da ayrıca bir memnunuz. Bunun onurunu ve gururunu yaşıyoruz.